Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Soru çözüm videomuzun bir yenisiyle daha sizlerle beraberiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu son değişikliğe göre alan sınavına girecek olan arkadaşların artık daha da yoğunlaşması gerekiyor. AGS sistemine göre kıymetli arkadaşlar artık kendi alanınızda gireceğiniz sınavın önemi bir hayli daha artacak. O yüzden geçmiş sınavlarda ÖSYM'nin kendi bünyesinde sormuş olduğu soruları çözerek bu sınava daha iyi hazırlanacağınızı ben ümit ediyorum. O yüzden çekmiş olduğumuz bu çıkmış sorular videolarını takip etmenizi istiyoruz. Dedikten sonra soru çözüm videomuzun yenisiyle devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Summun bukmun umyun fehum la ya'kilun. Bu ayette altılı çizili yerde uygulanan tecvid kuralları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Yine arkadaşlar aynı şekilde 10 soruluk bir çıkmış soru serisi olacak. Her alan ile alakalı yine böyle soruları sizlerle paylaşacağız. Burada kıymetli arkadaşlar summun derken idgam misleyin megal gunneye görüyoruz. Sakin mimin sakin mime uğraması burada. Devamında ise bakın summun bukmun derken tenvinden sonra B harfinin gelmesiyle iklabı görüyoruz. Bukmun umyun derken tenvin veya sakin tenvinden sonra ayın harfinin gelmesiyle arkadaşlar izharı görüyoruz. Ve en son bakın umyun fehum derken tenvinden sonra ihfa harfinin biri geldiğinden dolayı bakın burada ihfa gerçekleşmiş. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktı. Bir diğer sorumuz, bu parçada anlatılan kişi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Videomuzu durdurup arkadaşlar çözebiliriz. Ben fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Bakın burada Kehf suresine geçiyor demiş. Azgın topluluğa karşı bu kişiden yardım istenmiş. Hatırlayalım arkadaşlar. Kehf suresini okuduğumuzda son sayfalarda diye hatırlıyorum. Zülkif aleyhisselam'dan, özür diliyorum, Zülkarneyn aleyhisselam'dan bahsedildiğini görürüz değil mi? Etuni ufri aleyhi kıtra diyor değil mi? Erimiş demir ve bakırla kapatarak yardım istenmiş kendisiyle. Cevap B şıkkı olacaktı. Bu türden eserleri tanımlamak için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yine durdurup arkadaşlar okumanızı tavsiye ediyorum burayı.
Şöyle bir not arkadaşlar bakın. Mucem rivayet ettiği şeyhinin ismine göre tertip edilen kitaba diyoruz biz. Muceme. Caminin arkadaşlar 8 ana konuyu bir araya getiren kitaplara diyoruz. Musannef rivayetleri konularına göre sıralayan kitap demişiz. Müsned ise hadislere ravi adlarına göre sıralandığı kitap. O yüzden burada cevabımız Sünen olacaktı. Bakın yukarıda arkadaşlar fıkıh konularına dair rivayetler geçiyor. O yüzden cevabımız Sünen olacaktı. Bir başka hadis sorumuz. Bu tercihe konu olan hadis türü aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilir demişiz. Yine durdurup arkadaşlar okumanızı tavsiye ediyorum. Burada bakın yine kavramları açıklamak istiyorum. Tabii bizim uyguladığımız yöntemlerden biri de bu arkadaşlar. Çıkmış sorulardaki cevap seçeneklerine bakacağız. O seçeneklerden bir başka sınavda çıkma ihtimali olduğu için kavramları da izah etmeye çalışıyoruz. Burada muhtelif kavramı manaları birbiriyle çelişik halde bulunan hadisler demek. Mütabi, fert veya garip olduğu sanılan bir hadisin başka isnatlarla nakledildiğinin ortaya çıkması demek. Maruf, güvenilir ravinin zayıf raviye muhalefet edip rivayet ettiği hadis demek. Muhkem ise bir hadisle çelişki halinde bulunmayan makbul hadise denir demişiz. Burada bakın bizlere açıklanan kavram D şıkkı arkadaşlar mahfuz olacaktı. Neden? Bakın ravisi sika da olsa kendisinden daha üstün durumda olan ve daha fazla isnatla gelen diğer ravilerin rivayetleri tercih edilir demişiz. Burada arkadaşlar D şıkkı doğru cevap olacaktı. Bu sefer fıkıh sorumuz, İslam hukuku sorusu. Kefaretlerle ilgili olarak yargılardan hangileri söylenemez? Bakın kefaret konusu arkadaşlar. Şöyle bir notumuz var. Bakın. Yemin kefaretine baktığımız zaman 10 fakiri doyurmak veya giydirmek ya da köle azat etmektir. Buna gücü yetmeyen kimse ise 3 gün oruç tutar demişiz. O zaman arkadaşlar bakın sıralamanın olduğunu söyleyebilir miyiz? Bakın istediğini yapabilir değil mi? Sıralamaya uymak gerekir mi? Hayır, gerekmez. Hem ibadet hem ceza niteliği taşır mı? Evet taşır. Doğru. Bu doğru arkadaşlar. Tümü Kur'an'da geçer mi? Geçmez. Neden? Çünkü orucu bozma kefareti arkadaşlar biliyorsunuz 60 gün aralıksız olarak oruç tutmaya gerektiriyor. Bu da Peygamberimizin hadis-i şeriften yer aldığı için hepsi Kur'an'da geçmez. O zaman bakın 1 ve 3 söylenemez arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacaktı.
Yine bir başka fıkıh sorumuz. Sağlıkla ilgili aşağıdaki uygulamalardan hangisinin orucu bozduğu konusunda alimler ittifak etmiştir? Arkadaşlar, buradaki bizim uygulayacağımız usul şudur. Vücuda girecek fakat bizim vücudumuzu herhangi bir gıda ve besin taşımayacak. Mesela diş dolgusunda bakın vücudumuza giren bir şey var, sıvı var değil mi? İğne yaptığı zaman. Ama besin veya da gıda takviyesi var mı? Yok. O zaman bozmaz. İlaçlı bantta da bakın aynı şekilde sadece tedavi yöntemi var. Herhangi bir gıdalanma söz konusu değil. Göz damlası için de bakın aynısı. Vücudumuza giriyor gözümüzden. Fakat gıdalanma söz konusu değil. Kan bağışında bulunmak da bozmaz ama arkadaşlar serum bakın vücudumuza giriyor ve aynı zamanda gıdalanma, beslenme özelliği taşıdığı için orucumuzu bozuyor. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Cami, okul, hastane gibi kurumlara yapılan yardımların zekat sayılmaması aşağıdaki şartlardan hangisinin eksikliği sebebiyledir? Burada da kıymetli arkadaşlar şöyle bir notumuz var. Zekat bizzat bireye veya onun vekiline verilmelidir. Bu genel ilkeye göre adı ne olursa olsun kurumlara zekat verilmez. İşte bu da arkadaşlar bizim temlik şartımızdan kaynaklı. Yani mülk edindirme. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir başka kelam sorumuz bakın. Yüce Allah'ın sıfatlarıyla ilgili bu ayetler aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturmaktadır demişiz. Kendisine ne uyku gelir ne de uykulama. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Burada da şöyle bir not hazırladım bakın. Vücut kıdem beka şeklinde. Şimdi şöyle arkadaşlar doğmamış ve doğurmamış ve doğmamış. Yani geçmişi de yok. Herhangi bir ne diyelim kıdem yok. Beka yani sonsuzdur. Öncesi yoktur ve sonu yoktur. Ve sonradan olanlara bakın benzememesi arkadaşlar. Benzeri hiçbir şey yoktur. Bunların hepsi bizim arkadaşlar zati dediğimiz selbi sıfatlar olacak değil mi? Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet şeklinde selbi sıfatlar doğru cevabımız olacaktır. İslam mezhepler tarihi ile alakalı bir sorumuz arkadaşlar. Bu görüş Mutezile'nin temel ilkelerinden hangisiyle ilgilidir demişiz. Yine durdurup okuyalım arkadaşlar. Burada ise bakın Allah'ın sıfatlarıyla alakalı bir konu var. Evrende birden fazla kadim varlığın mevcudiyetine inanmak anlamına geleceğinden doğru değildir demişiz.
Arkadaşlar sıfat bahsi ve aynı zamanda bakın birden fazla kadim varlık dediği teaddüd-i kudamayı biz Mutezile'nin tevhid ilkesi altında ele alıyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Son sorumuz Siyer ve İslam tarihi ile alakalı. Cabir bin Abdullah'ın bu rivayetinde işaret ettiği olay aşağıdakilerden hangisidir demişiz. O gün 1400 kişiydik. Allah Resulü bize şöyle buyurdu. Siz şu anda yeryüzünün en değerli topluluğusunuz. Arkadaşlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu sözünü Hudeybiye Anlaşması'nda söylediğini biliyoruz. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktı. Evet kıymetli arkadaşlar, buraya kadar sizlerle beraber AGS'ye hazırlanan DKAB, İHale ya da DHBT sınavına giren arkadaşlarımız için çıkmış sorudan oluşan bir soru serimizi işlemiş olduk. İnşallah en güzel şekilde arkadaşlar sizlere katkı sağlayacağını umut ediyoruz. Ben tekrardan teşekkür ediyorum.